Ömer'e ne yapıyorsun abi? Anlamadım.
Kızıyorum, kızmıyor bana.
Laf sokuyorsun, sana kızmıyor.
Hayır.
Değil mi? İyi çocuk.
Ha, bugün değil.
Her zaman.
Daha önce de
Takılıyorsun yani çocuğa.
laf sokuyorum böyle. Lafları.
Laf sokuyorsun, o da sana kızmıyor mu?
Kızmıyor.
Ne iyi çocuk ama, değil mi?
Oğlum bir kız lan, bir kız.
Bir kız değil mi amına koyayım? Aa, o kadar laf sokuyorsun abi, bir kızsın sana ya.
Lan ne biçim insansın sen?
Ya ne pisliksin sen ya.
Pislik lan.
Yavşak amına koyayım ya.
Yavşak.
Önde gideni.
Önde giden değil.
Değil değil, iyi çocuk abi, iyi çocuk.
Niye kızmıyor?
Niye kızmıyor? Pakistanlı. Abi ama sana bir şey diyeyim mi? Harbiden Pakistanlı bu. Söylemiyor. Babana diyor ki abi diyor kimseye söyleme diyor Pakistanlı olduğumu.
Sen de bana bak.
Abi şerefsiz evladı. Baba tarafı Pakistanlı.
Sen de şeysin zahirli.
Abi benim dedem Zaireli. Koca şey kim?
Dediğin.
Kaşgarlı Nadir Bey.
Din, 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 din,
Abi. Nasıl çocuk abi Ömer? Daha demin bir şey söylüyordun ya, gene söylesene.
Adam delikanlı adam.
Delikanlı adam değil mi Ömer? Seviyor musun abi onu?
Vallahi sevdim.
Beni mi daha çok seviyorsun, Ömer'i mi?
İkinizi de.
İkimizi de. Ayırmıyorsun yani. Adamsın sen.
Ben ayrım yok.
Sen adamsın abi. Ama beni belki biraz daha çok seviyorsun değil mi?
Yok. Ayrım yok.
Ayrım yok. Eşit. Helal. Ama ben dükkan sahibiyim abi.
Fark etmiyor bende.
Fark etmiyor. Cumhurbaşkanı da olsan fark etmez diyorsun.
Onun amına koyayım ben. O ayrı konu.
Cumhurbaşkanının mı? Abi küfür etmeyelim. İçişleri Bakanı izliyor.
Sevdiğimi söylüyorum.
Bir şey izliyor abi.
Acı bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sevmediğimi söylerim ben.
Evet, ama sevdin Ömer'i.
Heh. Ama sevmediğimi söylerim.
Evet, ama çoban abi.
Direkt söylerim. Cumhurbaşkanı da olsa,
Ama çoban abi Ömer ya.
Cumhurbaşkanı olsa amına korum küfür ederim.
Evet. Ama Ömer çoban abi.
Ömer Çoban da olsun benim kardeşim.
Çoban, o çoban da olsa senin kardeşin.
Tabii ben Ömer'i çok seviyorum.
Ömer'i çok seviyorsun. Helal abi. Tebrik ediyorum. İyi çocuk abi. Ben normalde herkesi sokmam abi buraya. Ama iyi çocuk Ömer. Bir sen bir Ömer. Biraz Pakistanlı göt ama iyi çocuk yani.
Ama o çok iyi konuşuyor.
İyi konuşuyor değil mi? Hiç Pakistanlı gibi değil.
Değil.
Bayağı güzel Türkçesi var.
Türkçe güzel.
Türkçesi çok güzel. Ama bu Pakistan'da doğmuş büyümüş abi. Bir yavşaklık var orada. Arap yani göt.
Ha, orada bir götlük vardır.
Götlük var abi. Bir küfür et abi şu Ömer'e ya.
Edeyim lan.
Etmek istiyorsan et abi.
Yok ya, ben senin hatırın var.
O yüzden sevdiğin için mi etmeyeceksin abi?
Ya senin hatırın olduğunu için etmiyorum.
Etmiyorsun. Anladım abi.
Ben bunu şimdi
Ömer gelsin mi abi buraya devamlı?
Ha, gelsin de senin hatırını oluşayım ben. Ona küfür etmiyorum.
Anladım abi. Saygılar.
Sen beni anladın mı? Şimdi hani ben bunu burada ağzını sıçarım.
Anladım abi.
Ağzımını kırarım.
Ömer'in. Ömer'in niye ağzını burnunu kırıyorsun abi ya?
Senin hatırın var.
Ha benim hatırım var diye bir şey yapmıyorsun. Hani daha demin seviyordun abi.
Hayır.
Sen konuyu çektin başka yere.
Na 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 na. Na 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 na.
Ben şimdi Ömer'e kızmıyorum. Ömer de bana kızmıyor. Senin hakkın olduğu için ben kızmıyorum.
Yoksa döverim diyorsun.
Eğer o bana ters kelime konuşursa burada, anladın mı?
Ters kelime konuşsa döverim diyorsun. Götüne çomağı sokarım diyorsun. Yalı kazını oturttururum diyorsun.
Ya. Ha.
Amına kodumun Pakistanlısı diyorsun.
Ha.
Yavşak diyorsun. Göt oğlanı diyorsun.
Ama bana şey yapmıyor. Sen söyle. Hiç bana konuşmuyor, ters geçmiyor.
Saygılı konuşuyor değil mi seninle?
Ya saygılı.
Saygılı çocuk, efendi çocuk abi.
Ha. Ya. Ama bana bir şey dese, ters konuşsa
Götüne korum diyorsun. Ama efendi çocuk öyle şeyler yapmaz, saygılı.
Daha Ha.
Ben de seviyorum abi, saygılı bir çocuk. Saygılı olmasa zaten işim olmaz.
Ama bir ters kelime konuşsa onu burada
Yatırır sikerim.
yıkarım da.
Anladım abi.